Allahu Ekber, Allahu Ekber. La Allahu Ekber ve lillahi Ekber, Allahu Ekber. La Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya ma qaddamu ve atharahum ve kulle şeyin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
لدينا محضرون فاليوم لا تظلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
هو خصيم مبين. ينفقون.
Geçmişlerimize, geçmişlerimize, ahirete irtihal olan gazilerimize, şüheda
Yapıyoruz. Muhterem cemaat, değerli kardeşlerim, dahi nasıl biliyorsunuz? Allah rahmet eylesin. Şehidimize hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Ahirette müteallik olan her türlü hak ve hukukunuzu helal ediyor musunuz? Helal olsun. Dahi helal ediyor musunuz? Helal olsun. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ol Halikul Eşbah ve Kabidul Ervah olan Cenab-ı Hayyül Ayemut.
La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Sanayiye çekiyordu ha.